Canlıcı'dan herkese merhaba. Günlerden Perşembe yine sizlerle birlikteyiz. Yine bomba oranlarımız var sizler için. Mert Doğan'la beraber hazırladık. Mert Doğan, nasılsın?
Günlerden Trabzonspor mu?
Günlerden <laughs> Trabzonspor.
İyiyim. Bu arkadaşlar, bu Trabzon'un arkadaşlar bana sallamış geçen ki yani Trabzon'a ben kötü bir şey de söylemişim.
Senin
Birazdan geleceğiz.
Trabzonlu çok yakın bir dostum var. Onur Koçan. Oradan ona buradan selamlarımı yolluyorum.
Odan bana sallıyor.
Yok. Sana sallamaz o. Sever seni. <laughs> Programımızı ilgiyle takip ediyor. Onur Koçan'a selamlarımızı iletelim.
Ya biri bana ne demiş biliyor musun? Demiş ki oraya çıkarmışsınız Rizeli Fenerbahçeli bir tane yorumcuyu yorum yapıyor demiş. Ya olacak iş değil.
Bir Rizeli.
Bir kere bir, ben Rizeli değilim.
<laughs>
Sinopluyum. İki, Fenerbahçeli değilim. Beşiktaşlıyım. Ya arkadaş ya salla da bari şey salla ya. Ya beni Trabzon düşmanı gibi görüyorlar. Ya kardeşim ben kendim Karadenizliyim zaten ya. Trabzon'da çok severim ayrıyeten şehir olarak. Ya benim şimdi Trabzonspor hazır değil demem. Kötü mü burada? Peki bu Trabzonspor'u bana salan arkadaşlar Ružomberok, Slovakya deplasmanı ki ben zor olur demiştim. Ružomberok Trabzon maçını izledi mi? İzlediler tabii ki.
Hak vermişlerdir o zaman sana.
Ve aynen. Ve hak verdiler mi? O maçın skoru 2-0 da maçın asla 2-0 olmaz o maç.
Ama Uğurcan Çakır.
Yenilmediğine dua etsin Trabzonspor, öyle söyleyeyim. Adamlar dünyaları kaçırdı. Az sonra geleceğiz. Yeri gelince konuşacağız.
Hemen gazı verdin hafif. Gazı aldık hemen.
Az sonrayı verdik abi.
<laughs>
Bu arada bu sefer başta söyleyelim arkadaşlar. Bizi takip etmeyi, bildirim çanını açmayı, bol bol mesaj ve beğen atmayı unutmayın lütfen. Çok emek veriyoruz. Sizleri seviyoruz.
Bir de Trabzonlar sakın Mert Doğan'a mesaj yazmayı unutmayın.
Yo yazsınlar.
<laughs> Mesajlarınızı bekliyorum.
Bir şey diyeceğim, ben severim. Bak benim hayatım kaos, ben kaosla geç. Ben kaosla beslen. Yani ben Türkiye'nin uzak ara en zorlu magazin ve spor servisinde çalışarak yetiştim yıllarca. Kaos benim göbek adım. Ben kaostan beslenirim. Stresi çok severim Gökhan. Hatta şöyle söyleyeyim. Bak ben hayatım boyunca iş hayatımda hep stres ortamında çalıştım. Stres benim ilacım, öyle söyleyeyim bak. Şeyim. Stres benim şeyimdir. Benzinimdir yani. Stres altında daha çok verim sağlarım, öyle söyleyeyim. Bayılırım yani. Net bayılırım.
Ben de strese gelemem.
Deyip <laughs> strese gelen.
Çok çabuk sinirleniyorum. Ben var ya aşırı çabuk sinirleniyorum. Stres mitres bana göre değil. Hemen argo geliyor.
<laughs>
Küfür kıyamet. Neyse geçelim maçlarımıza.
Benim göbek adım stres Gökhan, göbek.
Silkeborg Molde, Maccabi Petah Tikva Braga, Vojvodina Ajax, Vikingur Gent, La Fiorita Başakşehir, <laughs> Trabzonspor, Ružomberok maçlarını konuşacağız.
Evet.
Yani 2, 4, 6 mı?
Ya kızım olursa adını La Fiorita koyacağım. Bak net.
Güzel isim değil mi?
Ya resmen ah canım benim La Fiorita. Ne oldu? Altıladı. Başta biliyorsun oran açılmamıştı. Geçen hafta konuştuk biliyorsun. Oran moran yoktu. Ne oldu?
Penaltı oldu mu ya?
6 olmadı abi, ne penaltısı abi.
He, penaltı.
6-1 6-1 bitti maç.
<laughs> Penaltı var seçeneği var diye hatırlamıyor musun?
6-1. 6-1. Ya onlar tuzak baba. Basmayına patla diye.
Başlayalım Mert Doğan. Silkeborg Molde. Bizim Türk takımlarını en sona konuşuruz.
Evet. Ya sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim.
Silkeborg Molde.
Net bir şekilde bana göre tipik bir karşılıklı gol var maçı. Neden? Şimdi Molde Norveç Ligi'ni biliyorsun sefiridir. Hep burada anlatıyoruz Molde'yi. Ama Molde takımı yaşlandı Gökhan. Çok iyi bir takım ama forvet hattı artık yaşlandı bu. Eikrem Eriksen ikilisi. Eikrem zaten 33 yaşında adam.
Ekrem artık duruyor mu hala ya?
Hala gol atıyor da Eikrem baba hala gol atıyor ama artık yaşlandı Gökhan.
<laughs> Yıllardır var.
Molde eski Molde değil. Zaten düşüş başladı. Son ligdeki 3 maçında 2 mağlubiyet bir beraberlik. Molde şu an şampiyonluk potasından resmen koptu.
Biri Danimarka, biri Norveç takımı değil mi bunların?
Evet, Silkeborg Danimarka, Molde Norveç takımı. Moralsiz yani Molde. Bu arada Silkeborg da lige istediği gibi başlayamadı. Yani şimdi <clears throat> ilk maçı ideal 11 ile Norveç'te 3-1 kazandı Molde ama alarm, dikkat dikkat.
3-5-2 oynuyor Molde.
Bence Silkeborg Danimarka takımı daha genç, dinamik bir takım ve Molde'ye zorluk çıkaracaktır bence Danimarka'da. Bana göre tipik bir karşı gol var maç, onu da söyleyeyim. Birazdan da oranı söylerim.
Silkeborg'un en pahalı oyuncusu Lind 3 milyon euro. Breivik Molde'de 3,5 milyon euro. Aslında denk mücadele bu, biliyor musun?
Evet yani sen ilk maçın skoruna bakma.
Evet.
Silkeborg karşılık verir kendi evinde ve tur için elinden gelen... Ya mesela bu maç bu tura bitmiş diyemezsin 1-3'lük skorla. Yani Silkeborg silkebilir yani Molde'yi, onu söyleyeyim.
Silkeborg da nasıl bir isimse artık. Yok Göteborg, yok Silkeborg. %50 topla oynama.
Silkeliyor.
<laughs>
Silkeliyor Silkeborg.
Molde'yi silkebilecek mi çok merak ediyorum.
Valla bilmiyorum silker mi silkemez mi ama göreceğiz.
<laughs> Topla oynama yüzdesi iki takımın da %50-50 olmuş. <laughs> Konsantre olamadım.
<laughs>
Gol denemesi 8'e 8. Gerçekten denk bir mücadele olmuş ya ilk maç.
Evet.
Kaleyi bulan şutlar da 4'e 4. Her şey eşit gibi.
Ya evet aynen.
Doğru mu yazdılar bunu da bilmiyorum ama.
Ya hayır öyle öyle.
<laughs> Tehlikeli atak sayısı Molde'nin daha fazla 61.
Ben de bakmıştım Flash Score'da falan öyleydi.
25'te Silkeborg'un 0.5 üstü olma ihtimali %95, 1.5 üstü %60, 2.5 üstte %65. Hemen şöyle bir KG olma ihtimaline bakayım. %60 demiş. KG var ihtimali Mert Doğan.
Vallahi Viking'den bu hafta sonu hatta evet aynen pazar günü sanırım 1-0 yenildi ve tokadı yedi Molde. Viking'e yenildi ki Viking de şampiyon oynayan takım Norveç'te biliyorsundur. Moralsiz Molde, Silkeborg bence yani en azından asılacaktır tura bana göre arkadaşlar. Tipik bir karşılıklı gol var mücadelesi bu. Ben 1.40'tan karşılıklı gol var diyorum bu maça.
Ben de aynısını yazdım Mert Doğan.
Yaklaşık yani salı, çarşamba, perşembe, <laughs> perşembe bugün çok denk geliyoruz bu ara.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ben de karşılıklı gol var dedim. 1.40'tan alabilirsiniz.
Patlarsak beraber patlarız.
Arkadaşlar beraber omuz omuza patlayabiliriz.
Kazanırsak beraber kazanırız. <laughs> Aynen.
Kazanırsak beraber de kazanırız. Umarım sizler de kazanırsınız arkadaşlar.
Evet, evet.
Maccabi Petah Tikva Braga maçı. Bence bu da zor bir maç olur ya Mert Doğan.
Ya evet, şimdi şöyle, Braga, geçen hafta anlattım Braga'yı.
Evet.
Braga forvet hattını kaybedince Ruiz'le Banza falan duruyor da biri daha transfer oldu.
Braga'yı çok iyi özetledin.
Ya şimdi unuttum ismini de.
Senin için bakarım Mert Doğan.
Andre Ruiz'le
RMB transfer bir dakika yok o gelenmiş. Lucas Piazon. Ruiz olmuş, Gomez olmuş.
yok santrfor vardı bir tane.
Mert Doğan. Rodrigo Martins Gomez.
Neyse şimdi aklıma gelmedi. Yani iki tane pardon Djalo muydu? Neyse.
Calo, ha Calo olmuş bir de doğru evet evet.
Öyle mi? Ha tamam. Bu ikisi
Calo da nereye gitmiş? Atletik Bilbao'ya gitmiş.
evet. Ya bunlar ikisi geçen sene Braga'nın gol yükünü sırtlayan iki tane futbolcu Gökhan. Bu ikisini kaybedince Allah aşkına bu Maccabi Petak mı ne bu?
Maccabi Petah Tikva.
Petek mi Petak mı neyse işte bu İsrail takımının karşısına abi forvet hattına Bruma çıktı ya.
Petah Tikva.
Yani Bruma yani Galatasaray'dan ya olmamış Bruma yani atanamamış şey gibi.
<laughs> Hakikaten ya Bruma olmamış şey gibi.
Ya yıllardır oynuyor ama hani yani
Olmamış incir gibi daha doğrusu.
o bana göre olmamış. O bak olamamış Onyekuru bence Bruma.
Patlayacak mı?
Yani olabilse en fazla Onyekuru kadar olabilirdi.
Galatasaray zamanında 11 milyon euro mu vermişti ona ya?
Aynen. Ya şöyle Bruma potansiyel vadeden bir futbolcuydu ama olmadı maalesef.
Ya çok iyi para.
Yani düşün gol santrfor attı. Bruma'ya kalmış Braga'da. Ben üst demiştim o maça, patladım 2-0 bitti. Ama ben bu kadar yani Banza manza oynamadı.
Kötü bir bey.
Yani ben nereden bileyim Bruma'nın direkt santrfor oynayacağını?
<laughs>
Onu görsem direkt alt derdim. Öyle söyleyeyim. Braga bu sene bence eğer transfer yapmazsa, bilmiyorum Portekiz'e ne zaman kapanıyor transfer tahtası ama Braga transfer yapmazsa bu sene rezil rüsva olur Portekiz Ligi'nde. Benfica, Porto, Sporting'in arkasından dördüncü bile olamaz belki. Çok kötü.
Serdar oynadı bu arada maçta Petah Tikva'da.
Hı? Aynen.
Braga'da
Ya Braga'nın stoper tandeminde de Allah aşkına Beşiktaş'ta oynayamamış. Cılız cılız Serdar Saatçi oynuyor ya.
Serdar Saatçi.
Yani işte.
Geçen sene 27 maç oynamış Mert Doğan.
Hiç beğenmediğim gene zaten ben Türk stoperleri çok beğenmiyorum açık söyleyeyim abi. Türk stoperler yani dünyada hiçbir karşılığı yok bana göre Türk stoperlerin.
Gelmiyor değil mi ya?
Yani üst düzey oynamaları da imkansız bana göre. Biraz da bence fiziki yapılarımızdan dolayı stoper dediğin İngiltere'ler gibi kapı gibi olacak abi. Kuzeyliler gibi olacak. Bizde maalesef böyle stoperler çok az yetişiyor. Ha biraz işte Merih Demiral bence fizik olarak o yapıya uygun.
O dengesiz ama ya.
Aynen.
Yani dengesiz derken şey anlamında alıyor, futbol anlamında topla biraz dengesiz.
Bu evet. Ya bu maça da gelirsek İsrail deplasmanları biliyorsun her zaman sıkıntılı olur. Ben bu maçta da çok gol beklemiyorum. Ben oranı yani güzel bir oran bulduğumu düşünüyorum. 1.96'dan 2-3 gol aralığı diyorum ben bu mücadeleye.
Güzel oran. Toplu oynama %65 ilk maçta oynamış Braga. Petaktiva 35. 0.5 üst olma ihtimalini %100 görmüşler. 1.5 üst %85. 2.5 üst %50. Karşılıklı gol var. %45. Mert Doğan. Ben ne dedim biliyor musun maçla ilgili? Ev sahibi 0.5 üst 1.44'ten. Petaktiva'nın gol atacağını düşünüyorum ben Braga'ya.
Yani evet hep söylüyoruz İsrail zor, zor deplasman çünkü İsrail. Sıkıntılı yer yani.
Hakikaten zor yani. Ben maçın ne olacağını bilmiyorum ama Braga kazanır mı kazanamaz mı?
Sıkıntılı yer.
Orada çok şüpheli yönlerim var.
Bak Braga, evet Braga deplasmanlarda her zaman zorlanan bir takımdır.
Evet.
Burada da zorlanır. Yani direkt Braga'ya galibiyetini oynamak da riskli, onu söyleyeyim.
Vojvodina Ajax. Ajax yenemeyecek zannettim.
Ya bu Farioli, ya bana ne mesajlar geldi Instagram'dan.
<laughs>
Yani bana sallamıyor millet tabii. Farioli'ye sallıyor. Maç oynanırken biz kupona koymuştuk onu. O gün ikimiz de patladı kuponları.
Evet.
Benimkini Ajax patlattı. Abi gel sen Vojvodina'ya da kendi evinde gol atamıyorsan Farioli. Ya bilemedim yani Farioli'nin şeyi gidişatı bilemedim.
Sorgulanır değil mi be?
Yani Ajax gibi takım zar zor bir...
Ben istatistikleri merak ettim ya.
Yok, Vojvodina da atak yaptı abi, öyle şey değil.
12 şut atmış ya Vojvodina.
Evet. <coughs> Yani Ajax zar zor 1-0 yendi Vojvodina'yı, Sırp takımını.
2 isabetli.
Ve çok zorlandı. Ajax da hazır değil Gökhan. Lig de başlamadı zaten. Hollanda Ligi de başlamadı. Bilemedim. Yani Farioli bence Hollanda'da sorgulanır.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ajax takımı çok kalite olarak düşmüş ya.
Evet.
Bayağı düşmüş yani.
Ya çünkü bak anlattım ya geçen hafta.
Hiç öyle oyuncuları yok yani.
2-3 tane yaşlının yanına tecrübesiz gençler Gökhan. Öyle bir takım Ajax.
Henderson'ın yanına birilerini koymuşsunuz.
Aynen. Henderson, Berghuis, Bergwijn. Bu üçü böyle daha yani yaşlı zaten, Berghuis yaşlı bildiğin. Henderson da öyle. Eski Liverpool'lu. Hani Bergwijn 29 falan yaşında olması lazım. Diğerleri hep Gökhan 18, 19, 20 öyle yani. Ajax altyapısı ama Ajax altyapısının da eski havası yok. Gökhan. Yani Hollanda ekolü artık biraz...
Geçen sene onlar böyle bir 15. hafta falan galip gelemiyorlardı ya, hatırlıyorsun değil mi? Onun şeyi devam ediyordu.
Hollanda ekolü eskidendi, ben sana öyle söyleyeyim. Gökhan artık Hollanda eskisi gibi süperstarlar yetiştiremiyor. Hemfikir miyiz?
Net.
Evet.
Zaten santraforlarından belli oluyor.
Evet.
Hollanda ne kadar mal etmiş santraforları vardı hatırla ya.
Hollanda sıkıntıya düştü.
Makaylar, Nistelrooylar vesaireler, Kluivert'lar falan. Şimdi santrafor kim var?
Gene süperstarlar Brezilya'dan çıkıyor.
Kimse yok.
Arjantin'den çıkıyor. Yani İngiltere'den işte çıkıyor yer yer. Maalesef. Yani Hollanda ekolü biraz sıkıntıda.
Ne diyorsun maçla ilgili Mert Doğan?
Ben 1.40'tan karşılıklı gol var diyorum bu mücadele. Vojvodina gol atacak diyorum Sırbistan'da.
Oo. Ben de Ajax Vojvodina maçı için 3.5 alt 1.34'ten arkadaşlar.
Bu ortada bir tur. Bu tur ortada.
Bence de çok zor gol olur bu maç.
Sırbistan var bak. Ben hep söylerim bak Slovakya.
Sırplar da tehlikeli.
Bak Slovakya, Sırbistan, İsrail. Bak buralar zor deplasman. Ya böyle kolay kolay çıkamazsın yani.
Bu Partizan falan neresiydi? Orası şey.
Partizan da şey, Sırbistan, Kızıl Yıldız Partizan Vojvodina.
Aynen Sırbistan aynen. Şu abi zor yer buralar. Bak zor. Statlar böyle bir garip. Hep aklına getir bu Sırbistan deplasmanlarını. Garip böyle bir loş ışık. Nedense bilmiyorum oralarda <laughs> elektrik mi yok neden anlamadım böyle bir.
Belki de Loşisik seviyorlar. Sen sever misin Loşisik?
Yani aynen. Hiç ben çok, normal hayatta çok severim de maç izlerken sevmem.
<laughs>
Ama yani böyle bir hep böyle bir statta loş bir ışık yani tam aydınlatma yok. Garip bir taraftar. Sırplar böyle kavgayı falan da sever Sırplar.
Net.
İşte meşaleler falan böyle bir agresyon. Bana göre Sırbistan falan demek agresyon demek abi.
Kızıl Yıldız Partizan maçlarına bakın ya. YouTube'dan falan izleyin. Yani o tribünleri falan izleyin.
Bu arada kim neydi? Eğer Lugano mu Lille mi elenirseydi şeye gidecek. Sırbistan deplasmanına gidiyor galiba Fenerbahçe.
Kim?
Öyle bir bilgi vardı geçen hafta söylemiştik galiba değil mi? Söylemiş miydik?
Söylediğimiz şeydi. Elerse Lugano'yu Lille oynayacak.
Evet, ha Lille elenirse eğer sanırım Sırp takımına düşecek miydi tam hatırlamıyorum ama Dinamo Kiev
Ben de hatırlamıyorum. Şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Partizan.
Partizan maçının herhalde eleneniyle oynayacak Fenerbahçe gibi bir bilgi vardı ama tam hatırlamıyorum şimdi. Yani Fenerbahçe gene sıkıntı, gene sıkıntılı kura.
Gel. Yine geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'miz.
Ha kötü kura çekiyor Fenerbahçe, onu demeye çalışıyorum.
Evet. Vikingur Gent.
Valla Gent dağıttı Vikingur'u ya. Bu Faroe Adaları takımları beni sukut hayale uğrattı biraz. Direnemediler yani. İlk maçta da dörtledi Gent. Lige de Kortrijk galibiyetiyle başladı. Gent bu sene bence Belçika Ligi'nde şampiyonluk favorilerinden bana göre. Zaten ilk haftadan da öyle bir izlenim verdi.
Ben de maça bakıyorum sen konuş.
Abi ilk maçta bak şöyle bir istatistik gördüm Gökhan. Belçika'da 40 gol denemesi olmuş mücadelede biliyor musun? Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
40 gol denemesi.
<laughs> Yani istatistik olarak Flash Score'da baktım ben. 40 atak. Gol için atak yani. 40. Yani bütün maçı domine etmiş Gent öyle söyleyeyim ve zaten 4-1 bitmiş. Yani Faroe Adaları'na Belçikalılar turistik seyahate gidiyor. Güzel havasını suyunu alır geri dönerler.
Vikingur Gota'ya bay bay diyeceğiz.
Tabii canım bay bay mücadelesi net bir şekilde bir üst maçı bana göre. Söyleyeyim mi ben oranı?
Şu maça bakacağım ya.
Var mı istatistik?
İlk maç. Aha, ona bakacağım bir hemen. Sana zahmet.
Ya bakacaksın da Gökhan ne istatistiği vereceğim bu maçla alakalı Allah aşkına. Faroe Adaları'nda suni içimler falan ne olacak zannediyorsun?
Seversin. Zaten en pahalı oyuncusu 200 bin euroymuş ya. Olaf Pardarsson. Tam böyle Viking ismi.
Aynen.
Olaf Pardarsson.
Aynen.
<laughs> Yakın.
Kardeşimiz balıkçı mı?
<laughs>
Balıkçı mı? Kardeş tam balıkçı ismi ha. Böyle denize balığa falan çıkıyor ya onlar.
Gent'in de en pahalı oyuncusu Seok Hong. Güney Koreli oyuncu.
O iyi futbolcu o.
76 oynamış zaten yüzde top. Gol denemesi 40 hakikaten.
Evet.
Çok ilginç.
Ben hiç uzatmaya gerek yok. Trabzon maçında daha uzun konuşuruz. Ben 1.26'dan 2.5 istiyorum bu maça. Eğer hala oranı öyleyse.
Ben de karşılıklı gol var diyeceğim. 1.61'den.
Vikingur gol atacak diyorsun.
Vikingur gol atacak diyorum. Çok düşündüm.
Ya ne diyorsun Gökhan ya?
Vikingur kesinlikle gol atacak. Vikinglere buradan selamlar olsun. Ben karşılıklı gol var diyeceğim.
<laughs> Ya Gökhan için atın anasını satayım.
Var. Kesinlikle de gelir. İlk önce La Fiorita'ya gidelim Mert Doğan.
Heh.
Seversin.
Kızım olursa adını La Fiorita koyacağım Gökhan.
La Fiorita Başakşehir maçı.
Bak vallahi La Fiorita koyacağım ismini.
Hadi ne konuşalım.
Kızım olursa.
5 mi atar 6 mı atar?
Ya ne konuşacağız abi?
<laughs>
İlk maç zaten oran bile yoktu. Açılmamıştı oranlar. Maç 6-1 bitti. Dedik dedim sana çelme bile takamaz bunlar. Çünkü çelme takmayı da bilmiyorlardır dedim La Fiorita için. Nerenin takımıydı bu?
San Marino galiba.
San Marino mu?
San Marino.
Yani Başakşehir bir de gariplerim. Anasının nikahı San Marino biliyorsun değil mi? O seyahat falan. Bambaşka bir iklim. Düş şimdi.
Orada mı oynuyorlar ya maçlarını onlar?
Ha?
San Marino'da mı oynuyorlar?
Nerede oynayacak abi? San Marino'da oynayacak abi. Nerede oynayacak?
Ne bileyim başka bir ülkede <laughs> oynayabilir onlar.
Şeyde <laughs> Miami'de oynayacak hali yok herhalde Gökhan.
Başka bir ülkede oynayabilirler.
Şimdi sen düşsene sen şimdi Ağustos'un başına geldik neredeyse.
Başka bir ülkede oynayabilirler. Statlarına bakacağım ya.
Sen şimdi buradan çıkacaksın abi 32 derece sıcaktan. Ya bence Başakşehir futbolculara Allah sabır versin. Gökhan.
Stadio Igo.
Zank diye ineceksin kuzey iklimine. Bilmiyorum kaç derece fark vardır şu an San Marino'da falan ama yani bu sıcaklardan kalkıp da o soğuk iklime gittiği zaman inşallah futbolcuların sağlığı malına bir şey olmaz. Maçta da oran moran yok bu arada, onu da söyleyeyim.
Adriyatik Denizi'ne yakın zaten. Ya burada o bilgileri veriyoruz. <laughs>
Abi yani İstanbul'dan kalkıp San Marino'ya gitmek nedir ya?
Evet Mert Doğan. Ya aslında söyleyelim bununla ilgili ya. Sen Trabzon'u bekliyorsun biliyorum ben.
İşte, evet. Ya ben bu maçta risk alacağım abi.
Yani bu maçla ilgili ne diyeceğiz yani?
Yani bu maçta zaten oran moran yok.
La Fiorita'yı burada konuşacak halimiz yok.
Evet. Ya bu fasafiso maç abi. Bildiğin fısling maçı bu vardı ya.
Oran ver bize, boş ver.
Kutsal Damacana'da fısling vardı ya, fısling büyük. Fısling maç. <laughs> Yani ben 4-5 gol aralığı diyeceğim abi 2.30'dan. Bu denersem bunu denerim. Ha bu maça iddia oynar mıyım? Oynamam. O ayrı.
Kaç veriyor 4-5 gol?
2.30.
2.30. Oo güzelmiş. Ben de 5.5 alt diyeceğim 1.33'ten arkadaşlar.
5.5 alt. Risk.
5.5 alt 1.33'ten. 5-0 olsun. İkimizinki de gelsin.
5 kaç? 5.5 alt?
Ha 5.5 alt 1.30.
1.33. İnşallah 6 gol olmaz maçta Gökhan.
6 gol önce sen de yatıyorsun zaten değil mi? Kaç ne dedin sen?
Tabii canım 6 gol olsa ben de yatarım.
4-5 gol dedin değil mi?
Evet.
5-0.
Aynen öyle.
4-0 da olsun.
5 olsun bizim olsun.
4-0 da olsun. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs>
Ružomberok. Trabzonspor Ružomberok maçına gelelim.
Ha, geldik Trabzon Ružomberok maçına.
İlk maç yani Ružomberok'un gol atamaması büyük bir mucizeydi.
Şimdi gerçekleri konuşmayalım mı burada?
Sendeyiz.
Yani gerçekleri burada konuşmayalım mı Gökhan? Şimdi Trabzon, ben de Karadenizliyim. Trabzon'un arkadaşlarımız bana sallamış.
Bir hemen ben istersen sana şu ilk maçtaki olan biteni bir aktarayım istersen.
Söyle. Aktar da ondan sonra konuşalım.
Ona göre evet konuşalım sonra. Hemen bakacağım Mert Doğan. Heh, geldim. Geldim.
Bak, Trabzonspor'un en pahalı oyuncusu 9,5 milyon euro ile Mendy. Adamların Rosenborg'daki 650 bin euro ile Frubland diye bir oyuncu. Bak kaliteden bahsediyorum biraz.
Evet.
Toplu oynama Rosenborg %46, Trabzonspor %54 oynamış. Gol denemesi 11 tane gol denemesi varmış Rosenborg'un. 16 tane Trabzonspor'un. Kaleyi bulan 3 şutu. Tehlikeli ataklar 92'ye 93. Ne kadar iyi olduğunu söyleyeyim. Maçın 0.5 üstü olma ihtimali %95 demişler. Şimdi oynanacak maç için 1.5 üstü %25, 2.5 üstü %55 demişler. Maçla ilgili karşılıklı gol var da %55 demişler. Sendeyiz.
Peki şimdi kardeşin geçen hafta burada ne dedi?
İstediğini söyle.
Dedim ki bir, bak dedim ki bir, Slovakya deplasmanları her zaman zor deplasman olur.
İstatistikler de aynısını zaten söylüyor.
Neden? Hava koşulları, iklim falan. Oralar hep bak, sıkıntılı yerler abi. Yani bir aptallaşıyorsun oraya gidince, ben anlatabildim mi? Havasından mıdır, suyundan mıdır, sahalarından mıdır, nedir? Bir garipsiyorsun bir. İki ne dedik? Trabzonspor hazır değil. Üç ne dedim? Trabzonspor güç kaybetmiş. Ya Nwakaeme falan abi artık işi bitmiş Nwakaeme'nin. 40 yaşında diye söyledim. Burada millet 34 işte o yazmış biri 34 yaşında.
Yok 33 yaşı.
Abi o bir kere 34 değil 35 yaşında.
Ya la söyleyemiyorsun.
Ha bu arada siz Nijeryalıların yaşına inanıyorsanız eğer ben bir şey demiyorum. Nwakaeme 35 ise ben de 20 yaşındayım öyle söyleyeyim o zaman. Nwakaeme 35 ise. Nwakaeme en az 40 yaşında öyle söyleyeyim sana. Biliyorsun Afrikalı oyuncuların, Nijeryalıların yaşları hiçbirini tutmaz. Hepsi yalan.
Tabii canım.
Ya bize buraya Drogba gelsin. Drogba geldiğinde Galatasaray'a 34 yaşında falan mı zannediyorsun sen?
34 dediler.
En az 40 yaşındaydı Drogba. Bak iddia ediyorum. Hadi araştırsın, kemik yaşına bakılsın.
Çok dönüyor. Çok dönüyor orada ya.
Ya kardeşim Nijerya falan buralarda çocuk doğuyor.
5 sene sonra bir yaş.
5 sene sonra nüfusa kaydediyorlar abi. Ya yapmayın gözünü seveyim.
<laughs>
O yüzden hep böyle dalga konusu olmuştur. Özellikle Nijeryalı futbolcular hiçbirinin yaşı hepsi yalan. Bak Aboubakar falan da yaşı şey değil ben sana söyleyeyim. Yalan abi Aboubakar baksan Transfermarkt'ta yaşı 32 falan gözükür. Yalan. Kesin 35-36 falan Aboubakar'da. Zaten görüyorsun da abi adam koşamıyor artık. Eski yani onu da yaştan anlayabiliyoruz zaten.
Song da öyleydi hatırlarsın Galatasaray'la.
Anlatabildim mi? Yani ya ben Nwakaeme çok iyi futbolcu. Ben ona bir şey demiyorum da kardeşim sen Onuachu'yu kaybetmişsin. Nijerya'nın gencini kaybetmişsin takımdan. En iyi sağ beki de Türkiye Ligi'nde en iyi sağ beki. Baktığın zaman Münye'yi kaybetmişsin.
Münye, Thomas Münye.
Sen güçsüzleşmiş diyoruz şey kadrosu Trabzonspor. Millet sallıyor neymiş? Ben Rizeliymişim, Fenerbahçeliymişim. <laughs> Bir Sinopluyum, iki Beşiktaşlıyım abi. Artı Trabzon'u da çok severim. Trabzonspor şampiyon olduğunda en az Beşiktaş olmuş kadar sevindim. Trabzonspor şampiyon olduğunda. Abi yani ben Karadenizliyim, Karadeniz düşmanı falan da değilim arkadaşlar. Çok severim, kendi Karadenizliyim diyeyim. Biz buradan uyarmıştık Trabzonspor. Kötü hazır değil ve bak bu zaten maçı izleyen Trabzonsporlular içinden bana saydıranlar da bana dedi ki ya adam haklıymış gerçekten de.
Maç zor geçer diye.
Maçın skoru 2-0, sakın aldatmasın. Ružomberok adını ilk defa duyduk ama haldır uldur gelmiş, atamamış.
Uğurcan Çakır kalede o gün formda olmasa o maçın skoru 3-2 olur, 4-2 olur. Olur da olur yani.
Fenerbahçe maçı gibi olurdu bence.
Aynen öyle.
Net.
3-4 olur, 4-3 olur. Anlatabildim mi? O maçın gerçek, bak gerçek skoru 2-0 değil.
Çok katılıyorum. Altına imzamı atarım söylediklerini.
Trabzonlar kendi bak gerçekleri biz burada söyleyeyim bak. Ben bahis programıysa bu ve bahis alırken realiteleri konuşacaksak bunlar abi gerçekler acı, kusura bakmayın. Yani Trabzonspor Ligi hazır değil. Ružomberok maçında sapır sapır döküldü. O maçın skoru tamamen bir bal abi, öyle söyleyeyim. İki tane.
Yok. Tamamen kalite farkıyla kazandı biliyor musun Trabzonspor?
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Başka türlü çok.
Evet.
Sahada yürüyor Trabzonspor. Antrenman yapmamışlar gibi ya. Geçen seneden üstüne hiçbir şey koyamamışlar bence.
Ve Slovak takımıysa abi bayağı bildiğim böyle el yüzün takım gayet güzel.
Kalite farkından yendiler işte.
Gayet güzel hücum ediyor. Neler kaçırmışlar ya. Ya şey neler çıkartıyor abi. Bak bazen gününde o, ben hep sallarım burada şey ama gününde olursa da Uğurcan Çakır potansiyel olarak bana Türkiye'nin en iyi kalecisi. Ama potansiyel.
Ya bak şimdi neyse gireyim konuya da. Mendy oynuyor. Orta sahadan devşirme stoper olarak.
Evet.
Benjamin Ben. Yanında Denswil oynuyor. Hiç beğenmem. Hiç beğenmem.
Ya dümdüz oyuncular Allah aşkına.
Ozan Tufan'la sağ bek oynadın. Sağ bekin yoktu ya.
Evet sağ bek yani Ozan Tufan.
<laughs> Ya sen bu takımla pozisyon vermemeyi nasıl bekliyorsun ya?
Abi Hull City'de santrfor oynadı geçen sene ya.
<laughs> Değil mi?
Ozan Tufan.
Düşün.
Evet. Sağ bekli Bursaspor dönemi. Şenol Güneş yaptı onu sağ bek ki. Yani o yıllar geçmişte kaldı. Ozan Tufan artık forvet arkası ya da forvet oynuyor.
Hiç kaldıramıyor oraları.
Ya yıllardır böyle oynuyor Hull City'de. Yani sen onu bir anda alıp zangırt diye sağ beke koyuyorsun. Ya bilmiyorum ya Trabzonspor.
Orta sahada Umut Güneş'le oynadın.
Abi yani Trabzonspor
Ya tek tek sayayım böyle yani. Yok yani.
ligde falan iş çok zor. Bak çok zor, çok zor işi. Ya Onuachu'nun alternatifi Draguş falan olmaz. Ya bak biz burada gerçekleri söyleyelim. Gene bana kızsın Trabzonlar, önemli değil. Ama biz gerçekleri konuşalım. Sen Onuachu'dan çıkıp Draguş'a düşemezsin. Anlatabildim mi? Burada anlatmak istediğim o. Sonra bak Skuta'ya vuracak Trabzonsporlar.
Weghorst'la konuşuyormuş Trabzonspor.
İnşallah gelir. Bak Weghorst gelirse o zaman eyvallah. Ama yani sen Onuachu'dan çıkıyorsun.
Savic'i de aldılar şimdi.
Draguş eğer sen bu sene Draguş'ta Trabzonspor başarılı olacağını düşünüyorsa bir de artık yani Trezeguet kaç yaşına geldi abi? Visca. Yani kanatların da yaşlı. Kanat forvetlerin de çok yaşlı artık. Yani neyse ben gerçekleri söyleyeyim de gene bana kızsınlar. Yapacak bir şey yok.
Ne diyorsun?
Ben sana şöyle söyleyeyim. Yani <laughs> şimdi bahis söyleyince gene kızacaklar bana. Ben ilk maçta Ružomberok'un gol bulmaması bir mucizeydi. Ve Uğurcan Çakır'ın gününde olmasıyla alakalıydı. Ben Ružomberok'un net bir şekilde saldıracağını gene düşünüyorum Trabzonspor üzerine ve Trabzonspor gerçekten lige de hazır değil. Takım olarak da hazır değil. Çok transfer lazım. Benim gördüğüm Trabzonspor'a ben Ružomberok gol atar diyorum. Dep 0.5 üstün oranı 1.53, gayet de güzel bir oran. Ben Ružomberok gol atar diyorum.
Ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. 1.31'den 1 dedim maça. Ružomberok'a yenecektir. Evinde Trabzonspor. Kupon yapalım Mert Doğan.
Hemen söyleyeyim kuponumu.
Evet. Perşembe kuponum. Ben tipik bir demiştim zaten. Tipik bir karşı KG maçı Silkeborg Molde mücadelesinde karşı gol var diyorum. Oran 1.40 ve Trabzon Ružomberok <laughs> maçında da Ružomberok gol atar diyorum. Dep 0.5 üst oranı 1.53. Bu ikisini kombinlediğimizde 2.14 gibi oran yapıyor. Benim kuponum böyle.
Ben de Silkeborg Molde karşılıklı gol var diyeceğim. Ben bir de Maccabi Tikva Braga maçından Maccabi Tikva'nın gol bulacağını düşünüyorum. 1.44'ten de onu aldım. Yani Silkeborg Molde karşılıklı gol var 1.40 ve Tikva Braga maçında Tikva gol atar 1.44 arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. 2. Tam 2'yi buldum.
Ha, Trabzon maçı bu arada KG olur yani bu arada. Hatta KG ve üst olur muhtemelen, onu da söyleyeyim. Yani onu da belirteyim. Ya bu arada beni şimdi Trabzon düşmanı gibi burada şey lanse ediyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Ben gerçekleri söylüyorum. Ya Trabzon gol yer diyorum ben bu sefer. Çünkü ilk maçta gol atamaması Ružomberok'un mucize bak. Gerçekten açın. Ya izlemeyenler açsın maçın özetini izlesin. Zaten şoka girer özetini izleyince. Çünkü habire Slovaklar gelip gelip duruyor. Anlatabildim mi? Yani mevzu o.
Çok net. İzlediğimiz için ben de sana katılıyorum. Altına imzamı atarım dedim.
Bu arada bak Trabzonsporlar şu kadrodan memnunsa ve şampiyonluğa oynarız diyorsa bu kadroyla ben susuyorum.
Memnunsa yanlış düşünüyorum.
Bak ben susuyorum.
Yanlış düşünüyorlar. Ya ben katılıyorum. Yani kim gelirse gelsin şu takıma en ufak bir şey yapamaz. Şu hali hazırdaki duruma değiştiremez. Çok acil takviye yapmaları lazım.
Evet.
Stavic'i aldılar. Weghorst da gelirse bir nebze takımları yukarıya çıkartırlar.
Aynen bir nevi toparlar.
Kapatalım.
Herkese başarılar.
Herkese bol şans diyelim. Hoşça kalın.
Bu sefer de sen çağır insanları.
Abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Trabzonlar Mert Doğan'a yazmayı unutmayın. <laughs>
<laughs>
Bol bol yorum yapın. Sizlerleyiz. Hem Instagram, hem YouTube, hem Twitter. Bize sosyal medya hesaplarımızdan da ulaşabilirsiniz diyelim.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz, hoşça kalın.